Her iki yönden de aynı şekilde okunabilen sözcük, cümle veya sayılara ne ad verilir? A. Anagram, B. Eponim, C. Palindrom.
Evet. Pelin Hanım, ben e, buraya gelmeden önce e, bir seçim vardı Amerika'da ve e, başkan adayının yardımcısı e, soyadı Palin'di. Sarah Palin.
Sarah Palin.
Palin. Palin'den yola çıkarak şakalar yapılıyordu. Palindrom diye.
Evet.
Dolayısıyla e, anagram e, bildiğim kadarıyla şeklin yerlerini değiştirerek farklı şekiller elde edebiliyorsunuz. Bunun ismi. Eponim, e, emin değilim. Muhtemelen bildiğim bir şey ama şu anda e, hatırlayamadım. Palindrom ise e, kesinlikle iki taraftan da okunduğu zaman aynı anlama gelen şeylere diyoruz. Doğru cevap kesinlikle C.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Onayladınız. Bakalım.
Ama eğer müsaade